Herkese merhaba. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun. Geçen derslerimizde dominant 7'li akorunu, dominant 7'li akorunun çevrimlerini ve bu akor ile nasıl modülasyon yaptığımızı görmüş. Bununla ilgili uzun iki tane örnek çözümünde bulunmuştuk. Bu dersimiz dominant 7'li akoru ile ilgili şimdilik son dersimizdir. Bu dersimizde de dominant 7'li akoruna ilişkin bazı özel istisnai durumları inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dominant 7'li akorunu tanırken akorun nasıl oluştuğu, nasıl çözüldüğünü uzun uzadıya görmüştük. Şimdi burada bizim klasik çözümlerimizden farklı olarak bazı değişik durumlar var. Şimdi dominant 7'li akorunu çözerken bazı durumlarda 7'li bizim bildiğimiz gibi çözülemeyebilir. Peki bu durumlarda ne yapacağız? Mesela akorumuz sol si re fa, burada sol re fa si şeklinde gelmiş. Bir sonraki akorumuzda la do fa do. Görüyorsunuz arkadaşlar, yediliği oluşturan ses fa bir sonraki akorda da mevcut. Biz normalde bu fa'nın 5-1 bağlanışı yaparsak mi'ye çözülmesini beklerdik ama yok. Yediliği oluşturan nota aynen bir sonraki akorda da var. O zaman aynen bunu tutabiliriz. Yani burada do majör tonunda 5. derece 4. dereceye bağlanmış. Yediliği oluşturan nota kromatik değişime uğrayabilir. Mesela modülasyon noktalarında bak yine sol, re, fa, si. Biz bu fa'nın mi'ye çözülmesini beklerken hop birden fa diyez re, fa diyez si akoruna, yani si minör tonunun 4-6'lı akorunun birinci derecesine çözülmüş. Bakın fa, fa diyez. Kromatik hareket gerçekleşmiş. Zaten kromatik bir hareket varsa biz bunu ne yapıyorduk? Aynı partide yapıyorduk. Ya da yediliği oluşturan nota anarmonik değişime uğrayabilir. Yani duyum olarak aslında şuradakinden hiçbir farkı olmamakla birlikte sol, re, fa, si, sol diyez, do diyez, mi diyez, si akoru. Yani burası do diyez dominant akoru, yani fa diyez majör ya da fa diyez minörün 5. derecesidir. Bakın fa natürel sesi mi diyeze dönüşmüş. Yani aslında duyum olarak hiçbir fark olmamakla birlikte anarmonik değişimi görüyoruz. Yani toplamak gerekirse bizim bu yedili hani bir sonraki vuruşta yanaşık aşağı çözülüyordu ya. Eğer çözülemiyorsa bir sonraki akorda aynen varsa tutabiliyoruz. Kromatik değişime uğrayacaksa yapabiliyoruz ya da anarmonik değişime uğratabiliyoruz. Şimdi gelelim bir diğer istisnai duruma.
Şimdi akoru kurduk. Yedilimiz var. Şimdi bu yediliği oluşturan parti akor sesleri içerisindeki başka notalara gidebilir. Ya da diyelim burada yedili var ama sonra akorun çevrimi geldi ve hop yedilinin yeri birdenbire değişti. Bu durumlarda ne yapacağız? Şimdi bununla ilgili özellikle şu kısımdaki örnek bize bazen şalan baslarını çözerken de karşımıza çıkabiliyor. Yediliği oluşturan parti melodik olarak akorun başka seslerine gidebilir. Fakat nihayetinde hangi sese giderse gitsin yedilinin aynen çözülmesi gerekmektedir. Yani bakın burada akor sesimiz neymiş? Sol, re, fa, si. Bakın alto partisine dikkat ediyoruz. Burada fa, biz bu fa'nın mi'ye çözülmesini bekliyoruz. Ama burada melodik hareket yapmış, akor sesine gitmiş. Fa, sol, re, sol. Ama en nihayetinde bakın buradaki fa sesi burada mi'ye çözülmüş. Yani sanki şu partiler, şu parti diyorum özür dilerim, şu notalar yokmuş gibi davranıyoruz ve çözüyoruz arkadaşlar. Alto partisi en nihayetinde çözüme ulaşmalı. Şimdi burada diğer durumu incelediğimiz zaman şimdi dominant 7'de birinci çevrimini görüyoruz ve üçüncü çevrimini görüyoruz. Bakın arkadaşlar akorumuz mi, do, sol, si bemol. Burada da si bemol, do, mi, sol. Yani burada bir çevrim değiştirme var. Dominant yedili bakın dominant sesi yani yediliği oluşturan sesimiz soprano partisinde iken akor değişince birden tenör partisine geçmiş. Şimdi bu durumda hangisini çözüyoruz? Bu durumda da arkadaşlar sonraki gelen partide çözüm yapıyoruz. Yani burada sopranoda yapmıyoruz da arkadaşlar. Alto'daki partiyi görüyorsunuz, özür dilerim tenördeki partiyi görüyorsunuz. Çözümü tenörde yapacağız. Şimdi gelelim bir diğer istisnai durumumuza. Şimdi biz dominant yedili akordunu tanırken demiştik ya yedilinin gittiği sese başka parti gidemez istisnalar haricinde diye. Şimdi bunun istisnasını göreceğiz arkadaşlar. Bazen öyle bir durum gerekebilir ki yedilinin gittiği ses başka bir partide de bulunmak zorunda olabilir. Mesela yedili akor gelmiştir. Yedili bir partidedir ama yedilinin gittiği sese de mesela atıyorum soprano partisinde melodik bir yürüyüş olmuştur. İşte bu durumlarda ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şöyle bir durum var. Diyelim ki yedilinin gittiği sese başka partiyi götüreceğiz. Bunu arkadaşlar düz hareket ile yapmıyoruz. Bakın şimdi akorumuz sol, fa, sol, si. Şimdi biz fa sesi yedilimiz nereye çözülecek? 5-1 bağlanışında mi'ye çözülecek. Ama bakın burada bas da mi'ye gitmiş. Şimdi bu durumda arkadaşlar bakın solden mi'ye, fa'dan mi'ye düz bir hareketle bu yapılmış. İşte bunu yapmamalıyız arkadaşlar. Bu armonide hoş karşılanan bir durum değil. Kötü bir duyumu var.
Peki nasıl yapabiliriz? Burada bir örneğini görüyoruz. Bakın burada da dominant yedili birinci çevrimi 5-1 bağlanışını görüyoruz. Si, sol, fa, sol. Sonra do, sol, mi, mi. Şimdi bakın arkadaşlar, altodaki fa sesi mi'ye çözülmesi gerekiyor. Zaten bunu biliyoruz. Ama sopranoda da solden mi'ye bir atlayış gelmiş. Melodik bir tolerans, melodik bir yön olabilir. İşte bakın gördüğünüz gibi bu deminki örneğimizde olduğu gibi düz hareketle olmamış. Mesela bu örneğimizde ne olmuş? Ters hareketle olmuş. Bu yapılabilir. Yani tolere edilebilir bir harekettir arkadaşlar. Bir daha bir farkları görelim. Burada bakın yedilinin gittiği sese başka parti gitmiş ama düz hareketle yapıldığı için hoş karşılanmıyor. Burada da yedilinin gittiği sese başka bir parti gitmiş ama düz hareketle gitmediği için yapılabilir, tolere edilebilir bir hareket olarak gözüküyor. Şimdi geldik bir başka dominant yedililerle ilgili özel bir duruma arkadaşlar. Sakınmamız gereken bazı hareketler var. Mesela düz hareket ile ikili, yedili ve dokuzluya gitmekten sakınmalıyız. Mesela şuradaki örneğimize bakın. Do, re düz hareketle gitmiş. Bunu yapmamamız gerekiyor. Yani yapmazsak daha iyi olur. Sakınmamız gereken bir durum. Mesela ikinci örneğimize bakalım. Yine soprano ve alto partisi arası sol, fa düz bir hareketle yediliye gitmiş. Bunu da mümkünse yapmayalım. Üçüncü örneğimizde de bu sefer tenor partisi ile soprano partisi arasında düz bir hareket var. Bakın fa ve sol, bu da dokuzlu bir düz hareket. Bunu da yapmaktan sakınmalıyız. Yani kısaca düz hareketle ikiliye, yediliye ve dokuzluya gitmekten sakınmalıyız. Küçük bir Covid-19 arasından sonra dersin çekimlerine devam ediyorum. Şimdi bu düz hareketle yediliye gidebilmenin de bazı istisnai durumları var. Şöyle ki gideceğimiz akor dominant yedili akoru ise ve üst parti yani soprano partisi yanaşık hareket ediyor ise düz hareketle yedili yapabiliyoruz. Serbesttir arkadaşlar. Eğer iki akor arasında ortak ses bulunuyorsa yine düz hareket ile yediliye gidebiliyoruz. Ya da partilerden birisi bakın kromatik değişime uğramışsa yine düz hareketle yediliye gidebiliyoruz. Bakın burada tutuluyor gibi anlaşılmasın. Bakın mi, mi bemol aslında aşağı yönlü bir hareket var. Fa, mi bemol, yedili, aralık minör yedili unutmuyoruz. Evet, bu düz hareketle yedili yapabilmenin istisnai durumlarıydı.
Şimdi geldik arkadaşlar paralel beşli istisnai durumlarına. Şimdi biz daha öncesinde işlemiştik. İki paralel beşli ancak hangi durumda yapılabiliyordu beşli akorlarda iken? Beşliyi yapacağımız partiler bir kere orta parti olacaktı ve ikinci akordaki beşlimiz ise eksilmiş beşli olacaktı. Dominant yedili de yaparken de şöyle bir istisnai durumlarımız var. İki kenar parti haricinde, yani bas ve soprano partisi haricinde ve yukarı iki parti yani alto ve soprano partileri çıkıcı hareket ile beşli yapması durumu haricinde ilki beşli, ikincisi eksilmiş beşli aralık olması kaydı ile biz paralel beşli hareketini yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğimizi mesela inceleyelim. Bakın akorumuz mi, sol, do, sol. Sonra re, sol, si, fa'ya gitmiş. Yani ikinci akor dominant yedili akoru. Soprano alto arasına bakıyoruz. Do, sol beşli, si, fa eksilmiş beşli. İki yukarı partide soprano alto partisi ama çıkıcı değil inici yönde hareket ettiği için bu paralel beşli hareketini biz uygun karşılayabiliyoruz. Diğer örneğimizdeyiz. Bakın la, la, mi, do, sonra sol, si, fa, re. Yani ikinci akorumuz yine dominant yedili akoru. Tenör ile alto partisine baktığımızda la, mi, si, fa beşli, eksilmiş beşli. Biz yine bu paralel beşli hareketini yapabiliyoruz. Şimdi uygun olmayanlara gelelim. Ne demiştik? Bir kere iki kenar partide olmayacak. Örneğimizi incelediğimizde la, do, la, mi, si, re, sol, fa. Bakın bas ve soprano la, mi beşli, si, fa eksilmiş beşli. Fakat iki kenar partide olduğu için bunu yapmamalıyız arkadaşlar. Çok hoş bir tınısı olmuyor. Diğer örneğimizi inceleyelim. Bakın la, do, la, mi, sol, re, si, fa. Soprano alto arasına baktığımızda la, mi beşli, si, fa eksilmiş beşli. Her şey güzel gibi gözükse de iki yukarı partide ve çıkıcı yönde hareket ettiği için yine bu paralel beşli hareketini yapamıyoruz. Şimdi diğer istisnai durumlarımızdan birisi de arkadaşlar dominant yedili akorunda çözüm örneklerini izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Bazı durumlarda akorun beşlisini atabiliyorduk. Zaten beşlinin atılabildiğini ta ilk armoni derslerimizden beri bahsediyoruz. Bazen çözüm icabı, bazen daha iyi duyum icabı biz dominant yedili akorlarında özellikle beşliyi atabiliyoruz. Mesela örneğimize bakalım. Sol, fa, sol, si. Yani sol, si, re, fa akoru, solun üzerine dominant yedili akoru, do majör 5.
Do majör 1'e çözülüyor. Bakın beşlisi yok. 7'nin ekseni çıkmış si do'ya. 7'de uygun bir şekilde aşağı çözülmüş fa mi'ye. Bas do'da sol ortak sesimizde tutulmuş. Şimdi fakat burada da bazı dikkat etmemiz gereken şeyler var. Tabii ki bu dominant 7'li akoru her zaman 5-1 şeklinde çözülecek değil. Bazen 5-6 ya da 5-4 şeklinde de çözümler olabiliyor. Şimdi eğer 5. derece akorumuz, yani dominant 7'limiz 5. derecemiz eğer 6. dereceye çözülecek ise akoru tamam şekilde kurmak, yani beşlisini de koymak uygun olur. Çünkü baktığımız zaman bakın sol, re, fa, si. Şimdi 7'den ekseni çıktı si do'ya, 7'li fa, mi'ye indi. Şimdi biz bu örneğin bunu re değil de sol yapsaydık bu do'ya gelmek için atlama yapacaktık ki örnekte, yandaki örneğimizde de görüyoruz arkadaşlar. Ama beşliği koyarsak partiler arasında yoğun atlama yapmamak için daha uygun bir hareket olabilir. Ha diyelim ki öyle bir çözümde durum geldi ki biz 5. derece akorunu beşlisi olmadan kurabiliyoruz ve 5-6 bağlantısı geliyor. Evet, yine olabilir arkadaşlar. Mesela buradaki örneğimizde sol, sol, si, fa gördüğünüz üzere tenör partisindeki sol, yani katlanmış olan ses sanki akorun beşlisinin gideceği uygun olan yermiş gibi atlayarak do'ya iniyor. Yani bu şekilde de çözüm yapabiliyoruz arkadaşlar. Ama böyle olursa daha uygun olur, onu belirtmek istedim. Bir de aklıma gelmişken şu durumu da dominant yedili akorları ile ilgili belirteyim. Daha önce görmüştük, zorunlu gidiş yeri olan partiler katlanmamalıydı istisnai durumları haricinde. İşte biz de tam istisnai ve özel durumlar videosundayız. Şimdi katlayacaksak da yeden sesini ve yedili sesini şöyle olmalı. Katladığımız yeden sesi ya da yedili sesi bir sonraki akorda var ise katlayabiliyoruz. Yani parti eğer tutulacaksa, hareket ederse yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamaya özen gösteriyoruz. Evet, geliyoruz bir diğer dominant yedililere has duruma. İki dominant yedili akoru kök halde yan yana geliyorlarsa mutlaka bunlardan birinin beşlisi olur, diğerinin beşlisi olmaz arkadaşlar. Bakın örneğimizi inceleyelim. Sol, fa, sol, si. Kök halde bir dominant yedili akoru. Sonraki akorumuza bakıyoruz. Do, mi, sol, si bemol. Şimdi buna baktığımız zaman arkadaşlar ilk vuruşumuzda beşli yok, ikincisinde var. Tam tersine bakalım. Sol, re, sol, si. Bunun beşlisi var. Yine aynı akora gidiyor. Bakın do, do, mi, si bemol arkadaşlar. Burada da beşli olan sol sesi yok. Yani İki dominant yedili akoru kök halde yan yana gelmişlerse bunlardan mutlaka birinin beşlisi vardır, diğerinin beşlisi yoktur. Bir diğer istisnai durumumuz da dominant yedili akorlarının ikinci çevrimleri ile ilgili. Şimdi dominant yedili akorlarının ikinci çevrimlerinde basa göre dörtlü genellikle sert ve kötü tınlayabilir. Şimdi basa göre dörtlü diyeceksiniz ki akorun kök sesi. Ya kök sesi ne yapacağız o zaman biz? Ta en baştaki derslerden beri size şunu anlatmaya çalışıyorum. Üçlüsüz akor olmaz. Kök sessiz akor olmaz demedim dikkat ettiyseniz. Üçlüsüz akor olmaz. Yani bu gibi durumlarda akorun kök sesine atmak bazen daha yumuşak, daha iyi bir tını elde etmek için iyi olabiliyor. Şimdi örneğimize baktığımız zaman bakın la, la, mi, do, sonra re, sol, fa, si. Şimdi bu durumda şu basa göre dörtlü gelen sol sert bir tını oluşturuyor. Ve bunu aşmak için arkadaşlar akorun kök sesine atabiliyoruz. Bakın la, la, mi, do aynı bağlantı. Re, fa, fa, si. Şimdi diyeceksiniz ki akorun kök sesini attık, bir de yedili katladık. Hani yedili normalde pek katlanmıyordu, zorunlu gidiş yeri olan partiydi. Biraz daha sabır. Bundan sonraki dersimizde dominant yedili akorlarının kök sesinin atılması durumlarını işleyeceğiz. Ve burada bu durumu detaylıca göreceğiz. Şu anda size anlatmak istediğim bu gibi durumlarda dominant yedili akorlarının ikinci çevrimlerinde kök sesi kullanırsak genellikle sert ve kötü bir tını elde edilir. Ve bunu aşmak için akorun kök sesine atmak gerekebilir. Peki bunun istisnai durumları yok mu? Tabii ki var. Eğer basa göre dörtlümüz, bakın burada artı 6, dominant yedili ikinci çevrim re'ye göre sol. Bir önceki akorda varsa tutularak geliyor ise evet bu sefer dörtlüyü yani kök sesimizi koyabiliyoruz istersek. Re, sol, fa, si bu durumda gayet uygundur. Çünkü bir önceki akordan zaten tutularak geliyor. Fakat gelen dominant yedili akoru modülasyona sebep oluyor ise ortak ses olsun ya da olmasın bu dörtlüyü yani basa göre kök sesi kurabiliyoruz. Örneğimizi inceleyelim. Do majör 1'deyiz ve sonra birden mi bemol, la bemol, sol bemol, do. Bakın buradaki kök sesimiz la bemol, yani basa göre mi bemol, la bemol dörtlü.
Fakat burada do majör tonundan re bemol majör tonuna geçiş yapıyoruz. Bu yüzden kök sesi istersek kullanabiliyoruz. Diğer örneğimizi inceleyelim. Mi, do, sol, do, yine do majör birinci derecedeyiz. Ve sonra birden bakıyoruz fa, si bemol, la bemol, re, yani mi bemol majörün 5. derecesi gelmiş. Bakın fa'ya göre si bemol dörtlü, yani akorun kök sesine başka bir tona, yani mi bemol majöre gittiği için kullanabiliyoruz. Evet, şimdilik dominant yedili akorları ile ilgili istisnai durumları burada sonlandırıyoruz. Bundan sonraki dersimizde de şurada olduğu gibi dominant yedili akorlarında kök sesin atılma durumlarını inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.